Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. 2021 Mart ayındayız artık. Mart ayı itibarıyla kredi kampanyalarımızda neler oldu, neler değişti? Onları merak eden arkadaşlarım, fiyatları merak eden arkadaşlarım yukarıdaki linkten memnuniyetle hepsini izleyebilirler. Elimizden geldiği kadarıyla sizlere Corsa olsun, Astra Hatchback olsun, Insignia olsun tüm donanımları detaylı inceleme yaparaktan da bu pandemi döneminde showroomlara gitmeden önce araçlarımızı tanıma imkanı sağlamaya çalışıyoruz. Ve her zaman her videomda değinmeye de çalışıyorum arkadaşlar. Sizden tek ricamız videolarımızı beğenmeniz ve abone olmanızı istiyoruz. Çekmemizi istediğiniz, merak ettiğiniz konular olursa mutlaka da yorumlara da bekliyoruz. Ben onlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ve aynı zamanda artık videoda hafiften de başlığımıza başlayalım. Ticari hayatına Opel Combo Life ile beraber başlamıştık arkadaşlar. Ardından Combo kargolarımız gelmişti. Yakında Zafira Life dediğimiz 8+1 koltuklu bir modelimiz gelecek. 2.0 177 beygir 8 ileri tam otomatik şanzımanlı gelecek. Hatta tork değerine baktığım zaman da 370 Nm gibi bir tork gördüm ben. Gerçekten de çok yüksek bir değer olacak Zafira Life için. Böyle güzel seçenekler gelmeye başlıyor. 6. ay gibi nasip olursa bu ertelenme olabilir, gecikme olabilir, net bir şey söyleyemem ama yeni Mokka aracımız da gelecek. Yeni Mokka aracımızla ben videosunu biraz başlatayım ki oradan da yeni Mokka'nın nasıl olacağını, neler değişeceğini, nasıl bir araba olduğunu hep beraber de görmüş olalım. Ki yeni Mokka yurt dışında daha satışa çıktı ve ödüllerin hepsini toplamaya başladı. Çok iddialı bir araç olacağı söyleniyor. Ve Opel'in de 2021 yılında gerçekten de çok güzel satışlar elde edebileceği bir model olarak düşünüyoruz biz de. Ticari anlama tekrar dönecek olursam da Combo Life'ımız, Combo Cargo'muz, Zafira Life'ımız, bir de şimdi size gösterecek olduğumuz aracımız geldi. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, yepyeni modeller dediğim Vivaro Cargo'muz ve Vivaro City'miz olaraktan size tanıtacağım. Ticari anlamda gerçekten de sizi memnun edecek modellerimiz diyebilirim. Bunlarda iki çeşit motor var arkadaşlar şu anda. 2.0 122 beygir, 300, biraz kopya çekeceğim kusura bakmayın, 340 Nm tork, 2.0 147 beygir, 370 Nm tork olaraktan iki tane motor seçeneği olarak geliyor. Kargolarda 122 beygir, City Van'larda 5+1'lerde ise dediğim gibi 147 beygir olarak geliyor. Yakıt tüketimlerine baktığımda ortalama yakıt tüketimleri ise 5.6 olarak geçiyor. Aralarında uzunlukta, genişlikte, kısalıkta herhangi bir değer farklılıkları yok. Uzunluğunu, genişliğini, azami yüklü ağırlığını, boş ağırlığını, Euro palet taşıma kapasitesini olsun. Hepsini de görebileceğiniz gibi yan tarafta koydum. Oradan da merak eden izleyicilerimiz de aracın ölçülerini, uzunluklarını hepsini net bir şekilde görebilirler. Şimdi Ahmet istersen Vivaro Cargo'dan başlayalım.
Ticari anlamda gerçekten de sizi memnun edecek modeller. Çünkü uzun bir aracımız bu aracımız. Motor olaraktan da 122 beygir 6 vites olarak geliyor. Ve tork değeri olaraktan da 340 Nm gibi bir tork değeriyle karşımıza çıkacak. 122 beygiri 3750 devir dakikada verecek. Karbon salınımı ise bu aracımızın 152 gram olarak gözüküyor. Silindir olarak 4 silindir turbo dizel 2+1 oturma düzeni dedik. 2+1 bir oturma düzeni var. Onun haricinde camlı ayırma duvarı koymuşlar. Arka park sensörü, tek sürgülü kapı, 8 adet yük bağlama kancası, sürücü ve yolcu airbagleri, hız sabitleyici, manuel klima gibi özellikler olduğu belirtilmiş. Şimdi Ahmet istersen şuradan devam edelim yine. Haliyle aracımız kargo olduğu için çift cam otomatiği var. Elektrikli ısıtmalı yan aynalarımız var. Şimdi ben direksiyonu da geçelim. Bu arada koltuğumuz, sürücü koltuğumuz şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi yarı deri. Oturduğumuz yer kumaş. Buralar ise deri olarak geçiyor. Park sensörünü kapatıp açma, ışık farların yükseklik alçaklığını ayarlama tuşlarımız. Burada bir hız sabitleyici ve hız sınırlayıcımızı görüyorum. Burada farlarımızı açıp kapatma tuşlarımız. Şimdi bir de ben şöyle direksiyona geçeyim. Evet, anahtar da üzerindeymiş. Anahtar yapısı şu şekilde arkadaşlar. Kapı kilitleme, kapı açma. Bir de arka tarafı kilitleyip açma tuşlarımız var. Aracın da selamlamasını görüyorum şu anda. Çalıştırdım ki motorun çalışma sesi arkadaşlar. Motorun zaten güçlü bir motor olduğunu bana net bir şekilde gösteriyor. Çünkü şöyle bir gaz vereyim. Evet, motorun sesi olsun, gücü olsun. Tam bir ticariye yakışır durumda. Ekran renksiz bir ekran var burada. Renksiz bir ekran var. Bluetooth gibi özellikleri görüyorum. USB girişimiz var. Motor durduğu zaman start stop. Motorun beklemeye alması. ESP savrulma önleyici. Arka tarafı buradan kilitleyip açma. Manuel klimamız. 12 voltluk çakmaklık çıkışımız. Buralar gördüğünüz gibi saklama gözü. Yine altta saklama gözü. Orada bir tane çakmaklık çıkışımız var. Ve sağ sürücü, sağ yolcu tarafında hava yastığını kapatıp açma tuşlarımız da orada. Manuel bir el freni tercih edilmiş. Ticaride yepyeni bir ad olaraktan karşımıza çıkacak. Burada hız sabitleyici, hız sınırlayıcımız var. Bu tarafta ise kamerada gösteremiyoruz onu size. Direksiyon üzerinden müzik kontrol tuşları da oradan bakabilirsiniz de. Şimdi Ahmet istersen asıl merak edilen bagaja geçelim. Kapımız var. Yakıt kapağımız burada. Küçük bir yakıt kapağı var. Arka tarafa geldiğim zaman çift açılır bir bagaj görüyorum. Park sensörlerimiz burada. Çift bagajımızı açalım. Evet, bu tarafı açtım. Şimdi de bu tarafı açıyorum. Şimdi şunu çok güzel yapmışlar. Bunu zaten kullananlar çok beğeniyor. Buraya güzel bir kaplama yapmışlar masiften. İçeride zaten hacim olaraktan da çok büyük bir araç. Hatta neredeyse sesim yankı yapıyor bile diyebilirim sizlere. İç genişlik baktığım zaman toplam uzunluk 5309 mm olarak geçiyor. Yük merak edilecektir bunda. Azami faydalı yük ise 1374 kilogram olarak gözüküyor. Hatta ben şöyle biraz içeri gireyim. Evet.
İçerisi gerçekten arkadaşlar geniş. Burada sağda bir sürücü kapısı var demiştim. Burada camlı bir ayırma bölmesi var. Metal bir malzeme kullanılmış. İç hacmi ise beni az buz boyumu <laughs> cüssemi bilenler aşağı yukarı anlayabilirler. İçeriden açtım ve sağdaki sürücü kapıdan da dışarı çıkalım Ahmet. Sağ sürücü kapımız var. Arkalar çift açılır. Rengimiz ay taşı gri olarak geçiyor. Bunlar da malum çok fazla donanım özelliğe girmiyorum. Çünkü zaten tamamıyla ticari bir araç. Ama yine bize hız sabitleyici, hız sınırlayıcı, Bluetooth, USB gibi özelliklerin hepsi sunulmuş. Motor gerçekten verimli bir motor. Yakıt tüketimleri ise 5.6 litre ortalama bir yakıt tüketimi olduğu söyleniyor. Kargodan bahsettik. Şimdi istersen City One'a geçelim. Evet, kargoyu anlattık. Şimdi City One'la beraberiz. City One'ımızın rengi kuvars gri arkadaşlar. Araçta neler var diye baktığım zaman şimdi bu aracımız 2020 model. Uzun şasi, City One olarak geçen 5+1 koltuklu olan sistem. Ahmet istersen şimdi solda arkada bir sürücü kapısı yok. Yolcu kapısı yok pardon. Burada büyük bir camımız var. Yolcu sürücü tarafından da başlayalım. Burada çift cam otomatiğimi görüyorum. Yine elektrikli ısıtmalı aynalarımı görüyorum. Arabada katlanabilir yan aynalar var arkadaşlar. Evet, şöyle de bu arabayı da bir çalıştıralım. Kargolar 122 beygirdi. Bunlar ise 147 beygir. Zaten evet yine. Evet, 147 beygir. Far sensörümüz var bu aracımızda. Hız sabitleyicimiz var. Hız sınırlayıcımız var. Direksiyon altından, artık üstünden demiyorum, altından müzik kontrol tuşlarımız var. Ekranda Ahmet geri görüş kamerası var. Ki böyle bir araba içinde gerçekten de çok güzel olmuş. Bir de anladığım kadarıyla panoramik bir geri görüş kamerası var. Evet, hatta şimdi bastım. Büyüterek görüş dedim. Yine tepeden gösterdi. 180 derece dedim. Sağ ve solu gösterdi. Otomatik dedim ise otomatik her şeyi kendisi ayarlayacak. Bu kadar uzun bir araç içinde geri görüş kamerası gerçekten de çok güzel olmuş diyebilirim. Aracı resmine bastığım zaman şöyle bir dakika. Start stop'u görüyorum. Patinaj önleyici sistemler, park etmediğim zaman aynaların katlanmasını önleme, yani katlanabilir yan aynalar var arkadaşlar bu araçta. Farlar dediğim zaman reflekat aydınlatması. Güvenlik dediğim zaman ise sürücü yorgunluk uyarı sistemi var bu aracımızda gördüğüm kadarıyla. Buraya bastığım zaman ayarlar dedik. Sistem konfigürasyonu, telefon. Bir de arkadaşlar bu araçta CarPlay ve Android Auto var. Gerçekten de çok güzel olmuş. Çünkü uzun yolda navigasyon kullanmak istediğim zaman telefonu takacağız aracımıza. Telefondaki navigasyonumuzu ekrana yansıtacak. Ekranın okunabilirliği çok güzel. O yönden bir sıkıntı yok. Hız yönünden zaten ekranda herhangi bir problem yaşamazsınız. Klima bölümümüz, USB girişimiz, 12 voltluk çakmaklık çıkışımız. Yine yan tarafta malzeme saklama koyma gözlerimiz, hava yastığını kapatıp açma tuşlarımız gibi bölümler var. İçeriden anlatacağım bu kadar. Şimdi istersen arka taraftan devam edelim. Evet, sağda yolcu kapımız var sürgülü bir şekilde. Şimdi onu açalım.
Arkadaşlar arka koltuklar 3 kişilik ve bu arka koltuklarda şöyle bir güzellik var Ahmet. Komple deri yapmışlar. Yani buraların kirinden, pisliğinden bıkan arkadaşlarım bu deri koltuk sayesinde rahat edeceklerdir. Altta masif bir kaplama görüyorum. Bir de bu 5+1'de Ahmet şöyle bir özellik var. Şuradaki kırmızı bölüm çektiğimizde, evet, gördüğünüz gibi arka koltuklar ön tarafa yaslandı ve karşılığında bize ne sundu derseniz. Bu arada Ahmet, bu kargolarda çift açılır kapı vardı. Bunda ise yukarı tek açılır kapı var. Çok geniş bir alan sağlıyor. Bunun da metresini bulabilirsem, ne kadar büyüdüğünü, ne kadar olduğunu bulabilirsem de onu mutlaka yan tarafa da yazarım. Yine altta çok güzel bir kaplama kullanmış Opel ve tırtıklı arkadaşlar. Yani buraya koyduğunuz malzemenin şu anda anladığım kadarıyla kayma ihtimali yok. Her bölümde 6 tane çengel var gözüküyor. Yani buralara bir şey koyduğunuz zaman çengelleri açaraktan fileli bir şekilde üzerini kapattığınız zaman kayma tarzında problemler yaşamazsınız. Kamera demiştim. Arka park sensörü. Arka taraftan da bahsettik. Ben şimdi 5+1'in koltuklarını da oradan çekiyoruz. Bu tabii şekilde ön tarafa geliyor. Şuradaki yukarıdakini de indirdiğim zaman ise koltuklarımızı geri alabiliyoruz. Ki bu gerçekten de ticari anlamda kullananlar için çok güzel bir araç ve çok güzel bir özellik olacaktır. Bugün sizlere arkadaşlar Vivaro Cargo ve Vivaro City'den bahsetmeye çalıştım. Bir de dediğim gibi Zafira Life gelecek. Ben de o aracı çok merak ediyorum. 8+1'de gerçekten de iddialı, güzel bir motor, güzel bir şanzıman, şık bir araç olarak gelecek. Donanım ve özelliklerini de biraz inceleme imkanım oldu. Çok çok güzel bir araç gelecek. O da geldiği zaman inşallah sizlere de onun tanıtım videosunu çekmeye çalışırız. Bugün sizlere Vivaro'ları anlatmaya çalıştım. Yeni bir model, yeni bir ticari kredi kampanyalarını da yan tarafa yazıyorum. Fiyatlarını da yan tarafa yazıyorum ki almayı planlayan arkadaşlarımla da oralardan da memnuniyetle yardımcı olabiliriz. Aytaşı gri kargomuz, bir de kuvars gri, aynı zamanda bu aracın bir tane de beyaz rengi var elimizde. Onun da bilgisini vermiş olayım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.